Nereye dayı?
Sen sür kardeş, sür. İçim bir nahoş bugün benim. Sür bakalım nereye gideceğiz, hadi.
Ha. Söylemez bence. E aşık Ezel'e.
Aşıksa tamam diyorsun. Ezel öldürsün ablasını.
Ay yok canım. Hem Ezel öldürmeyecek ki ablasını. Öldürmeyeceksiniz değil mi? Bizden çünkü o.
Öyle mi?
Öyle tabii. Şimdi beni yakalasalar ne olacak? Doğrusu beni de mi yok etmek?
Konuşur musun?
O kerpeteni bir şıklatsın. O dakikada konuşurum.
İki çay buraya. Bir de söyle.
Arkadaşlar, dayı yalnız konuşacak.
Dayı. Ha.
Bu mudur senin yalnız gelmen?
İnsanın dostu çok olunca yalnız kalması zordur kardeş.
Kamil arabayı getir.
Şimdi mi? Şimdi mi gidiyorsunuz?
Yok, yarın.
Ama yarına daha çok var.
Benim yaptıklarım yeter de artar zaten. Bir de seni duyup utanmasın.
Keşke beni söyleseydin. Benden utansaydı. Senden niye utanacakmış ki? Sen onun hayatını kurtardın Eyşan. Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel. Güzel kızım benim.
Ulan Tefo. Ulan Tefo. Niye geçtin lan o tarafa? Biz o tarafı sevmiyoruz ki. Niye geçtin?
Ben o tarafa geçmedim Ali abi. Ben hep o taraftaydım.
Sen...
Ben Ömer'im. Cengiz'in, Ali'nin arkadaşı Ömer'im. Eyşan'ın aşığı Ömer'im. 12 yıl önce aldatıp her şeyini aldıkları Ömer benim.
Kimin yaptığını biliyor muydun? Bile bile yalan söyledin yani. İçinde miydin sen de?
Cinayeti değil, soygunu biliyordum.
Niye? Para için mi? Delirdin mi abla sen? Nasıl yaşadın böyle? Ömer orada içeride çürürken sen burada lüks... Bu ev, otel, o parayla mı alındı? O parayla mı yaşıyoruz biz senelerdir? Abla söylesene bana! Bu üstümdekiler o parayla mı? İstemiyorum ben. İstemiyorum hiçbirini, al!
Bahar, Bahar bir dinle ne olur.
Bırak beni ya! Hırsız mıyız biz ya? Katil miyiz? Nasıl yaptın? Niye ya? Niye? Senin işin!
Ölecektin yoksa. Öyle ameliyat oldun. O parayla ameliyat oldun.
Beni hep senle hatırla, olur mu?
Nasıl hatırlayayım?
Yani senle ben ay ışığında bir şeyler içiyoruz. Öyle hatırla, olur mu?
Olur.
Vay be Tefo. Ne romantik şeymişsin lan sen. Bir ay ışığı falan bir şeyler.
Ay ışığında bir şey içiyoruz. Ay ışığında bir şey içiyoruz.
Sizde değil, ben de.
Ya biz adama ne diyoruz? Adam hala Şebnem'e ay ışığında bir şey içiyormuş. Ay ışığında bir... Ay ışığında bir şey içiyormuş. Tabii ya. Ben biliyorum orayı.